Merhaba canım arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz dünden beri? Umarım her şey yolundadır. Bugün böyle giyindiğime bakmayın. Hava çok güzel arkadaşlar. Uzun zamandır böyle güzel, yumuşak bir hava hiç Fransa'da denk gelmemişti. Yani belki bir yıl, 3-5 yıl olmuştur. Hava ne soğuk ne sıcak, kısa koluyla gezebilirsin. Rüzgar yok, yağmur yok. Çok güzel, çok nezih bir hava var. Havanız nasıl olursa olsun sizin havanız güzel olsun. Öyle <laughs> birisi vardı değil mi Türkiye televizyonlarında? Neyse bu gevezelikten sonra ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Çok fazla haber almamaya çalıştım. Zaten olanı <laughs> bile yeter, artar bile. Dozaj olarak yetiyor, artıyor. Siz de bir like mike atın işte bir şeyler gönlünüzden ne geçiyorsa işte abonelik, süper thanks olur ne varsa işte. Bakın canım arkadaşlarım, bugün de ne varmış Sesli Gazete'de hep birlikte bakalım. Evet, şimdi şuna basıyoruz. Şuna bastık. Evet, bir sığır haberiyle başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Melih Gökçek. Ya şimdi geriye kadar gitmemek için yani bu gereksiz adamı niye alıyorsun? Ne komik yani, ne bileyim yani en azından bizi eğlendirsinler. Yani zulmettikleri zaten fazlasıyla yetiyor topluma da en azından <laughs> böyle eğlence çıkartalım biz de kendimize. Melih Gökçek yine işte jelibonlar buluyor, bilmem ne yapıyor, böyle bir adam. Bu sefer de karşılaştırma yapmış. Bunlar da herkes ekonomist bunlar da. Bilim adamı, ilim adamı hepsi böyle. İbrahim Melih Gökçek de onlardan bir tanesi. Oğlunu da siyasete soktu. Bebek götü suratlı herif. Karşılaştırmaya bak. Almanya'da patates 4.99 euroymuş. 186 TL. Domates 9.99 euroymuş. 9.99 domates. Götünden sallıyor adam. Götünden 9.99'a domates mümkün değil yani. Mümkün değil. Dün de aldım çünkü ben. Çiğ köfte yapacağız dedim ya. Aldım. Yani bir kilo bile olmadı yani. Kilosu da 2.99, 2.89 filandı. Ki kaldı ki domatesten domatese fark var yani. İşte o küçük domatesler var ki bu gerizekalının gösterdiği de küçük o çeri domatesler falan var ya, o sera domatesi var. Bilmem o işte organik domatesi var. Grap domates var. Var da var yani salkım domates, ben neyse Türkçesi bilmiyorum. Yani şeyden başlıyorsun. Bak 500 gramlık o küçük kiraz söriz neyse çeri o işte değil mi? O domateslerden tut 99 kuruş 500 gramı. Yani kilosu 7-8 euro ama 9 euro falan yok. 7-8 euroya bu hani bahçe domatesi gibi kocaman domatesler var ya, onlara kadar var. Ama yani onu hani bir tane falan alırsın yani ondan bir aile bir kilo 2 kilo almaz.
Ki o bile 9.99 değil. Bu herif yine götünden sallıyor. Almanya'da asgari ücretle 1800 euro 9'lu bir de hesap yapıyor. Kitaba bak, hesaba kitaba. 180 kilo domates alınıyormuş. Türkiye'de asgari ücretle 17.000 TL düşünürsen ona bölmüş onu. Niye ona bölüyor? 1700 kilo domates alınıyormuş. Almanya'da asgari ücretle 360 kilo patates alınıyormuş. Türkiye'de daha fazla alınıyormuş. O zaman Almanya bizi kıskanıyor yani. Bu gerizekalı <laughs> patatesin üzerinde çantası yazıyor. Kilosu yazmıyor. Bu salak kilo olarak onu düşünüyor. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim ya. Yani dün şeyden bahsetmiştik. Neydi? Yeliz'den. Değil mi? <laughs> Yeliz'den bahsetmiştik. Tek başına zekasıyla Türkiye'nin zeka ortalamasını düşürüyor diye. Bu da zorluyor yani. Bu da aşağı kalır değil ha. Bu da bayağı bir zorluyor bu da. Bu hatta neyse. İstanbul Etiler'de abi de Etiler hani böyle biraz daha kalburüstü bir semt İstanbul'da. Hani oranın okulları okulları dersin. Bir öğretmen tartıştığı okul müdürüne silah çekti. Genelde işte çocuğun velisi bilmem nesi falan gelir, hani öğretmeni tehdit eder falan. Okul müdürüne silah çekmiş, silah patlamayınca dışarıya çıkan öğretmen doldur boşalt yaptığı esnada silah ateş almış. Öğrenciler hızla tahliye edilirken öğretmen polis ekiplerince gözaltına alındı. Kesin AKP'lidir yani. Ben bunu yaparsam zaten bunun bir cezası yok, AKP'liyim falan diye şey yapmıştı. Biz tabii sadece bekçiler ve polisleri AKP'lilerden böyle değnekçilerden falan alıyorlar zannediyorduk. <laughs> Türkiye'de okullardaki öğretmenleri de AKP değnekçilerinden alıyorlarmış. Bu ne ya? Bu ne Allah'ın belası herifler yani. Okulda, Etiler'de filan. Evet, son dakika, son dakika arkadaşlar, son dakika çok önemli, çok önemli. Bunu duyduk, dumur olduk yani. İsrail topyekün bir savaş çıkarabilir. O zaman kredi kartlarından <laughs> 750 lira herkes pamuk eller cebe. Vallahi çıkarabilir yani her an. Sizin şeyiniz mi bu, istihbaratınız mı? <laughs> Sizin istihbaratınızla yol alan burnu boktan kurtulmaz. Çıkarabilir. Hep böyle istiyor ki hep bir yerlerde bir savaş olsun, hep böyle insanlar çatışsın, ben bundan faydalanayım, bununla insanları korkutayım, vergileri artırayım, şunu yapayım, bunu yapayım falan diye. İsrail topyekün savaş çıkartabilirmiş. Hadi bakalım. Ama sana uğramaz, merak etme. İsrail orada <laughs> topyekün savaş çıkartır. Orada hangi ülkeler varsa sana uğramaz yani, orası kesin. Fernas'ın sahibi AKP'li Ferhat Nasıroğlu hakları için eylem yapan işçileri ve CHP'lileri hedef aldı. Bir tane münafık bir grup var. Bu gruplar işi engelliyor. Sendika başkanı olan münafık reklam peşinde. Bunlar da tabii münafık, mümin, kafir olarak insanlar gruplara ayrılıyorlar. Yani demokratik <laughs> bunlar, ya bunların demokratik sınıflandırması bu şekilde. Münafık olanlar, mümin olanlar, kafir olanlar filan diye ayrılıyor. Münafıklar en berbatı, en berbatı. Bu da ona göre şey yapıyor. Yani bu adamın bir hakkı varmış, hukuku varmış filan. Pezevenk istiyor ki ben istediğim gibi ezeyim, işçiyi ezeyim.
Hakkını gasp edeyim. Kimse de bana gıkını çıkartamasın. Gıkını çıkarttıkları zaman ona münafık deyim. O da olmadı terörist deyim. O da olmadı bilmem neci şucu bucu deyim. Sendika başkanı olan münafık reklam peşindeymiş. Eşşoğlu eşek. Türkiye'de hangi işçi çalıştığı şartlardan memnun? Yani Türkiye gibi bir yerde işçi kazalarının dünyada en çok yaşandığı ülke, ne bileyim işçi haklarının en çok gasp edildiği ülkelerden bir tanesi Türkiye. Yani sen misin? İşçiye mi biz güveneceğiz, sana mı güveneceğiz? Türkiye'de geçim şartlarını biliyoruz. Memnun değil ama pezevenk. Bir de milletvekili adamı reklam peşinde diyor. Bir tane münafık grup var. He, bir tek Müslüman sizsiniz zaten. Herkes münafık. Siz Müslümansınız. Müslümanlığı böyle iliklerinize kadar yaşıyorsunuz. Nasıl yaşadığınızı görüyoruz biz. <laughs> Vardı bir tane değil mi? Ben Kur'an'ın ne diyor? 6666 ayetinden bilmem ne yapayım. <laughs> Hırsızın teki yani kocasıyla birlikte o kadın var ya Erzurum milletvekili. Hepsi, hepsi. Namussuz herif. Hiç şaşırtmıyorlar. He, dün hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Dün yaptık bunu. Yani ben konuşamadım yani bu herifin bu söylediği şey karşısında. Mecliste konuşuyorum. Normalde hani böyle bir şey söyleyeceksin sen Fransa'da, böyle belediye meclisi olsun bilmem ne olsun. Herkes bir döner bakar, yuhlar, o filan çeker ya, ne oluyor lan, ne diyorsun oğlum sen filan gibi. Orada da herkes normal normal. Demokratik hiç olmayan bir ülkede birdenbire insanlar bu tip şeyler olduğunda demokratik demokratik dinliyorlar böyle. O da çok garip bir şey. Tepki verilmesi gereken yerde kimse vermiyor. Tepki verilmemesi gereken yerde veriyor. Neyse böyle yersiz ve zamansız olarak. Bir tane manyağın bir tanesi de şey demişti. Allah rahmet eylesin Adolf Hitler işte şeyle rahmetle yad ediyoruz falan diyen gerizekalı bir AKP'li meclis üyesi de çıkmıştı. Orada da baktım acaba insanlar tepki verecek mi diye. Tepki bile vermiyor insanlar böyle. Dinliyorlar yani. Neyse bu sığır arkadaşlar bu işte dün dedi ya bunu AK Parti İzmir Bayraklı Belediye Meclis Üyesi Latif Aydemir kadın cinayetlerinde kadın yani öldürenin tamam suçu var da öldürülenin de suçu var falan diye. Ondan sonra bakmışlar, araştırmışlar kim lan bu adam falan diye. Kadın cinayetlerine ilişkin öldüren kadar ölenler de suçludur sözleriyle gündem olan AK Partili Latif Aydemir'in 7 yıl boyunca yasak aşk yaşadığı bir kadını ölümle tehdit etmesi nedeniyle karakolluk olduğu ortaya çıktı. Tutanaklara yansıyan, basacağım. Tutanaklara yansıyan ifadelere göre Aydemir artık kendisiyle görüşmek istemediğini, hayatında yeni bir sayfa açıp başkasıyla evleneceğini söyleyen kadının evini basıp ölümle tehdit etti. Ölmemlenin lüzumu yok. Ben çıktığım davadan hiçbir zaman geri dönmedim. Beni çığırımdan çıkarma, yaşatmayacağım seni. KK yapma, kahpelik yapma galiba <laughs> diye de böyle işte şeyde ne, işte polise verdiği ifadede neyse tutanakta bunlar yazıyormuş arkadaşlar. İşte böyle ya bir tane de mi hiç şaşırtmıyorlar gerçekten yani.
<sighs> Evet. Antalya'da engelli bir kişi kendisine tahsis edilen engelli rampasına bırakılan aracın camlarını ve farlarını parçaladı. Aferin, ellerine sağlık. Aferin, çok güzel yapmışsın. Çok güzel de yapmışsın. İyi de yapmışsın, güzel de yapmışsın. Ağzına sıç. Heh, çok güzel olmuş. Vallahi billahi. Yani Türkiye'de insanlar bunu hak ediyor. Hiçbir saygı yok, bir şey yok. Handikape işte sakat demeyeyim de ne onun? Engelli. Engelliler için ayrılan yerler umrunda değil. Adam şeyden gidiyor, yaya kaldırımından gidiyor, insanlar yürüyor. Bir de onlara artistlik taslıyor. Neler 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 ne saygı, hiçbir şey yok ya. Saygı kültürü diye bir şey yok yani. İyi yapmış, çok iyi de yapmış. Ağzına gözüne tükürdüğümün herifleri lan bir düşün yani, değil mi? Şuraya bir şey yapar, biz engelli geçer bilmem ne olur falan diye. Hiç umurlarında bile değil. Çok iyi yapmış. Hatta az da yapmış. Evet, Özgür Özel. Neden başladı Covid? 4 tane yoksul Çinli bir hayvan pazarında bir yarasa çorbasını dörtlü pişirdiler. Dördü pişirdiler, dördü pişirdiler ve bir yerden yediler. Yarasa vahşi hayvan. Onun yakalanıp çorbasının içilmesi gıda güvencesi açısından kabul edilebilecek bir şey değil. Vallahi bunları diyor. <laughs> Bunları diyor adam. Eczacı bu adama. Ne alaka sen? Bir de o detaya da çok vakıf. Öyle oldu, böyle oldu. Yani şey gibi, o Covid'in ilk çıktığı zamanlarda kahve muhabbeti gibi. Yarasa çorbası içmişler abi. O yarasa çorbası değil de yarasa çorbasının içine kattıkları bir sos varmış. Ondan olmuş o. Tabii. Oğlum sen yani koskoca demeyeyim yani, muhalefet partisinin başında bir adamsın hadi. CHP'nin Bayraklı ilçe belediyesi meclis azası olsan tamam derim yani. Lan oğlum sen şaka mısın ya? Şaka mı yani bu? Bunu anlatıyor adam. Onu içtiler de bilmem ne oldu da. Lan oğlum bu konu geçtik bitti yani, onun üzerine bir sürü tevatür çıktı. Yok bunu CIA çıkarmış. Fransız kanalında geçen şeyi gösteriyor. Rus televizyonunu gösteriyor. Rus televizyonunda işte bu Covid çıktığında hep bütün hani Batı'da falan neydi? İşte Çin'de çıktı, Çinliler çıkardı, Trump bile çıktı ne dedi? Çin virüsü falan dedi böyle. Hep böyle işte Çin'den işte bu yayılmış, Çin'deki bir laboratuvardan kaçmış falan diye. Doğrusu da muhtemelen o Çin'de bir laboratuvardan yanlışlıkla çıktı veya çıkarıldı. Neyse. Rusya'da da <laughs> böyle Batı karşıtı blokta da hep işte onu Amerikalılar çıkarmış bilmem ne gibi. Var bir bokluk var tamam yani öyle Covid Movid de böyle acayip bir olaydı tüm dünya için de. Yani nedir lan bu? Yarasa yemişler de bilmem ne. Yarasada Covid virüsü mü var ne? Ebola'ydı o. Covid değil.
İbrahim Hacı Osmanoğlu 4 milyon 681 bin euro yani 177 milyon TL misafir ağırlamasına harcanmış. Candaş Yolga bu işte haberi şeyi sunan da programı sunan da nerede ağırlamışlar? İbrahim Hacı Osmanoğlu da diyor ki Avrupa Şampiyonası bittikten sonra 2-3 gün daha kalmışlar. Şampiyona bitmiş. Daha niye kalıyorsunuz ki? Avrupa Şampiyonası'nda bunlar biliyorsunuz şey işte gitti ya, olimpiyatlara gitti. Neydi lan? İmamoğlu, işte Özgür Özel falan böyle o bunlar bunu yağlandırdılar, ballandırdılar bilmem ne falan geziyor işte devletin parasını harcıyor falan diye. Bu arada tabii bunu yapan hası yani AKP'liler biliyorsunuz. AKP'liler bu fırsatı kaçırmadı. Bütün dünya o şeye katılan, Avrupa Şampiyonası'na katılan tüm federasyonlardan yani en fazla bir Fransa göndermiş. O da 30-35 kişiye yani bilet vermiş falan öyle göndermiş. En çok Türkiye Futbol Federasyonu 1800 kişiye miydi? 2500 kişi, hepsi de AKP'li. İstisnasız. Adamlar orada yediler, içtiler, sıçtılar devletin yani verdiğiniz vergilerle, o verilen vergilerle yani oluyor bu. Orada kaldıkları o lüks otellerde bilmem nelerde o yetmedi, yetmemiş. Adamlar bir de orada bir ya gelmişken şimdi bir daha git gel yapmayalım. Bir iki üç gün daha kalalım demişler. Almanya'nın işte o lüks yerlerinde tabii bunlar oteli de şehrin dışında filan hani devlete az külfet olalım filan diyecek adamlar değil. Yani en lüksünden alalım, devletin malı deniz, yemeyen domuz. Biz o kasadan bir şekilde alalım o parayı, en güzel şekilde faydalanalım filan diye. Ulan arkadaş 4 milyon 681 bin euro milli takımın kendisi o şey boyunca kaldığı süre boyunca harcamamıştır yani. 4 milyon 681 bin euro. Bu ne biliyor musunuz bu 4 milyon 681 bin euro? İşte bunlar şey parası. Savunma sanayi. <laughs> Bir arkadaş İrfan Güzel yazmış. Savurma sanayi diye. Evet, bunlar savurma sanayi için harcanan paralar. Bunlarda savunma yok. Savurma sanayi var bunlarda. Bol bol savuruyorlar. Bol bol savuruyorlar. 4 milyon 600 aklım almıyor ya. 400 bin falan desen yine diyeceğim yani. Tamam 4 milyon 681 bin euro. Ve Tayyip bile bundan rahatsız olup demiyor lan oğlum onu ben harcardım siz nasıl harcıyorsunuz falan diye demiyor yani. Ve bunun için milletten ne alıyorlar? Ne alacaklardı? Onu da iptal etmişler, aşağıda haberi de var. 100 bin lirayı geçenden 750 lira. Savunma sanayi, savunma sanayi. İsrail saldıracak bize. Vallahi savunma sanayi. Ha, millet 750 lira versin ki siz 4 milyon 681 bin lirayı ödeyebilirsiniz diye, değil mi? Sizin götünüz rahat etsin. En lüks otellerde, yurt dışında, en fiyaka ortamlarda, mekanlarda siz boy gösteresiniz diye, değil mi? Namussuz, hırsız herifler.
Hırsız pislikler. AKP'li Metiner, Irak'takine benzer Kürt otonom bölgesine itirazımız olmaz. Sana sanki fikrini soran oldu. AKP nezdinde Kürtler adına sözcü bu. Kürtlerle alakalı ne zaman bir konu olsa çıkıp bunu konuşturuyorlar ya, hasta oluyorum. Yani orada bir karar verilmiş. Demişler ki işte Türkiye'nin doğusunda bir otonom bir Kürt devleti kuralım ama bir soralım Metiner ne düşünüyor bu konuda acaba falan diye Metiner'e sormuşlar. Vallahi olabilir, ona bir itirazımız olmaz falan demiş. Ha tamam, Metiner Bey'in itirazı yoksa biz o zaman orada bir Kürt otonom devleti <laughs> kurarız demişler. Sen kim köpeksin ya. AKP Grup Başkanı Abdullah Güler, kredi kartlarından savunma sanayi payı hakkında Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla erteledik. Zaten Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı olmasa sıçmaya gidemiyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı talimatı veriyor, bunu yapın diyor. Sonra Sayın Cumhurbaşkanı talimatı erteledik diyor. Bak bu adam o kadar şark kurnazı bu herif gibi Tayyip. Şimdi diyor ki alın bu parayı diyor, tamam mı? 100 bin liradan vergi alın diyor. Para bulmamız lazım. Biz 4 milyon 671 bin liralık harcama yapıyoruz. Gezilere gönderiyoruz bizim şeyleri, işte AKP'lileri, yandaşları filan. Para lazım ya. Paramız da kalmadı. Bu şekilde alın yani. Ona da savunma sanayi deriz. Gidin yapın diyor. Ondan sonra bakıyor çok ciddi tepki geliyor bundan. Millet vermeyecek filan. Yemedi bu savunma sanayi bilmem ne. Ezanlar susmaz, bayraklar inmez. Ben bunu <laughs> millet yemeyince bu sefer Sayın Cumhurbaşkanı sanki bunu olur mu siz ne yapıyorsunuz ya böyle şey? Böyle vergi mi alınır ya? Bunu hemen geri çekin filan dedi. Kızdı. Öyle şark kurnazı. O şeyi de veren, talimatı, uygulanması talimatını da veren Tayyip. Onu çekilme yani bunun talimatını bile bir ekonomi bakanlığı denen bir şey var değil mi? Normalde kendi içinde çalışan ama yok Türkiye'de. Normalde onun aldığı bir karar, o alırken yani bu kararı, şu kararı alırken ertelenmesi kararını veya işte iptal edilmesi kararını Sayın Cumhurbaşkanlarının talimatıyla alan bir kurum onu koyarken 750 lirayı onun talimatıyla mı yapmayacak yani? Onun talimatıyla olacak tabii. O zaman şimdi şöyle bir şey vardı. Bu 750 lirayı vermeyenler vatan haini, şerefsiz, namussuz Ermeni Yunan'dı. O zaman ümmetinin lideri de o zaman Ermeni Yunan, öyle bir şey değil mi? Vatan haini mi? Ne diyeceğiz şimdi biz ona? Ama Ermeni Yunan falan öyle karıştırmayalım yani onlar şey insanın şahsına özel. Biz şey diyelim buna. Ona başka bir şey diyelim. Bir şey bulalım yani ona. Ona bir şey bulacağım ben ona bir şey. Merak etmeyin.
Sırrı Süreyya Önder, barışa gönül indirdikleri için Erdoğan ve Bahçeli'ye teşekkür ederim. Sen de yaşlandın ya. Bence sen de artık miadını doldurdun. Sen de git artık biraz dinlen. Yani seni de severdim ama şu söylediğini de anlayabilmiş değilim. Barışa gönül indirdikleri için, barışa gönül nasıl indirmişler? Ne yapmışlar ya? Ulan biz sadece el sıkıştılar. Yani ne oldu mu böyle yer yerinden oynadı bu çıkıyor diyor. Mümtaz'er Türkiye'ne geçen videoda diyor Devlet Bey işte barış için güzel bir... Lan oğlum bunlar birbirine küfür edip sonra birbirleriyle el sıkışan adamlar yani. Burada bundan bir mana çıkarmaya gerek yok yani. El sıkıştılar, bundan sonra Türkiye güllük gülistanlık olacak, toplumsal bir mutabakat olacak ve böyle bir şey yok. Adamlar anlamıyorum ki ben yani. Yani bir el sıkışmadan böyle sanki bir barış havası falan nasıl estiriyorsunuz yani? Karşınızda şeyler var. <laughs> Hayret bir şey, yamyam herifler var yani. Evet. Bitirdik arkadaşlar Sesli Gazete'yi. Ya şundan bir şey bulacaktım ben ya. Aklımdaydı. <laughs> Bu haberi alırken aklımdaydı. Bu haberden geçerken onu söyleyecektim. Ah, bak düşünüyorum. Neyse şimdi. Neyse bir dahakine aklıma gelirse söylerim. Evet. O zaman şimdi ben şey yapayım, bunu kapatayım. Dur bakayım. Nasıl yapacağım? Ha, şunu kapatıyorum. Gideyim ben. Siz de kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan da öpeyim canım arkadaşlarım. Yarın görüşmek üzere. Sağlık ve afiyetle canlarım, bir tanelerim.